Merhabalar. Bu çalışmamızda da üçüncü ayak tekniğimiz olan <clears throat> low kick'le dirsek savunması yapacağız. <clears throat> İlk önce ellerimizi ısındırıyoruz. Sinevali tekniği uyguluyoruz. bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç. elli tane yaptık. Eğer bunu sayı olarak yapmak zoruma gidiyorsa, mesela benim karşımda hep saat var. Ben saate bakarım. iki dakika veririm. Sanki bir round gibi iki, üç verebilirsiniz. Ben iki dakika geçtiği zaman he, şunu saymaktan ziyade bakarım iki dakika geçmiş, iki tur atmış. iki dakika geçmiş. Bu herhalde kırk elli tane yapıyorum derim. Sayı olarak e, zor geliyorsa saati kullanabiliriz. Pençe şeklinde bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Bunu yaptık bir süre. iki dakika. bir, iki, üç, bir, iki, üç. Çekiç yumruk şeklinde yaptık. Pençe şeklinde yaptık. Sağ dirsek geliyor. iki, üç. Low kick. bir, iki, üç. Low kick. Low kick ellerimin önde olması gerektiğini söylemiştim. Hem mesafe ayarı hem de gücümün geride kalmaması için. elli kere bu yönde yaptık veya belli bir zaman iki dakika yaptık. iki dakikada burayı tamamladık. Tutuşlu yapalım. Sağ dirsek geliyor bu yönümden. Sol, bunu elli kere yaptık veya iki dakika. Sol geliyor. Rakibi çektiğim varsayımda. Bu burada kalması gerekmiyor elimin.
Düzenini bozuyorum. Bir cismin düzenini bozmak için <clears throat> bir taraftan çekilince bir taraftan itilince dengesi bozulur. Arkadan itiyorum. Önden, arkadan it ileri doğru, önden geriye doğru. Denge bozulur. Denge bozmak için zıt kutup. Burada da vücudunu veya yakadan veya enseden, koldan çekerken buradan da tekniğimi uyguluyorum. Bir dengesi bozulup savunmasız kalsın ve darbeyi daha e, rahat alsın diye. Bir sonraki çalışmamız dördüncü ayak tekniğimizi kullanarak yapacağız. Şınav mekiğimizle çalışmamızı sonlandıralım. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.